Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Çok çılgın bir desteyle karşınızdayım bugün. Lavtası karakterini açalı aşağı yukarı bir hafta oldu. Belki de olmamıştır. Buna neler yapabilirim diye düşünüyordum. Bu şahsın arkası ya çok kuvvetli bir kart değil aslında ama arkasına uçan makineyi veya uçan bir şey koyduktan sonra cidden Lavtası kuleye güzel tanklıyor ve güzel hasar çıkartabiliyorsunuz. Rakip şu an bana çok agresif yaptı. Burayı savunmam gerekecek. Ama ben aynı zamanda da atağa çıkacağım. Artık kuleye bırakacağım herhalde sağdaki. Bir tık daha vurmaya çalışabilirim yine oraya ama. Tamam. Kuleyi bıraktık. O oraya birazcık daha vuracaktır eminim. Ama şimdi soldaki kuleyi ben tutacağım. Ana kulemin canı 2200 kaldı. Mükemmel bir haber. Birazcık daha vurmanız lazım ki eşitlenelim ama böyle hiç eşitlenmiş gibi değiliz yani şu an. Kafamdaki şey pek olmadı yani ama. Adam şu an mantıken ana kuleme girse daha haklı. Tutacak bir şeyim yok. Ya işte bu çok kötü bir olay ya. Aynam var ki burayı kurtaracağım artık. Adam çok agresif yapıyor. Ama 2x'e kadar oyunu götürmem gerekiyor şu an benim. Yapacak hiçbir şeyim yok şu an. Gerçekten 2x'i beklemem gerekiyor bir yerden sonra. Ne yapsam? Yok, ben şu an atağa matağa çıkamam. Beklemem lazım. Yani o Valkyrie'yi ellememem lazım. Buradan gitmem lazım benim. Başka bir yerden gidemem şu an. İkinci tacı almam. Of. Rakip beni her geçen saniye daha çok şaşırtmaya devam ediyor. Yok be. Arkadaşlar bu adam benim ikinci kulemde bırakmayacak. Ay. Şimdi bak bir tane daha basarsam kule savunmasız kalacak. Buna çok aşırı eminim. Ama buna mecbur gibiyim. Çok güzel. Çok güzel. Full focus saldırmam lazım. Harika. Tamam, kuleyi veriyorum. Ama kuleye saldırıyorum şu an. Harika. Evet. Mükemmelsin. Uçan makine. Vurmaya devam et bebeğim. Mükemmelsin. Harikasın bir tanem. Vurun oğlum. Vurun aslan parçaları.
Bir uçan makine daha geliyor. Harika. Devam et. Hadi. Lan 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 oğlum. Tutun. İşte bu. Mükemmel. Mükemmel. Rakibimizi çok gafil avladık. Gerçekten çok çılgın bir deste <laughs> olduğunu söylemiştim. Ne olacağı belli olmuyor. Artık son demlerimizle full saldırıya geçtik ve rakibe artık aman vermedik. O da son şeyle saldırmaya başladı ama tabii ki Lav tasının arkasına uçan makine koyduktan sonra bir de aynaladıktan sonra hiçbir sıkıntı yok. İlk 1-2 dakika içerisinde çok kuvvetsiz olsa bile 2x'e girdikten sonra lav tazı arkasında uçan makine gerçekten mükemmel oluyor. Ve uçan makineyi aynaladıktan sonra daha kuvvetli olan bir deste bu arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay.